Fakat burada mesela konuştuğumuz bazı konular bazen kulübün kurumsal kimliğiyle ilgili özellikle etkili olabilecek ya da işte bize karşı uygulanan, Amedspor'a karşı uygulanan haksızlıkları dile getirdiğimiz bölümleri ben kesip işte hem YouTube'da paylaşıyorum. Orada da bir hayli paylaşım yaptım. Son 3 tane ayrı ayrı konuda ve önemli konuda taraftarın ve Amedspor'un sıkıntı yaşadığı önemli konularda YouTube'da videolarım var. Kısa videolar, 3'er 5'er dakikalık videolar. Onları da izleyip yayabilirsiniz. Şöyle yaymanız şunun için önemli. Gerçekten bunlar Amedspor'un kimliğine ve Amedspor'a yapılanlara dair videolar. Bunları ben TikTok'ta da paylaşıyorum böyle kısa kesitler halinde ve gerçekten çok insana ulaşıyor. Yani şu son diyebilirim ki bir hafta 10 gün içerisinde attığım TikTok videoları sanıyorum 200-250 bin kişiye ulaştı şu ana kadar. Bu da çok önemli. Sadece bizim kesimimiz ulaşmıyor. Çok farklı kesimlere de ulaşıyor. Ve Amedspor'un ne kadar legal ve işte saygı duyulması gereken bir kulüp olduğuna dair paylaşımlar. Bu noktada da bu tip paylaşımlara özel olarak destek olmanızı sizden rica ediyorum.